İstanbul'un Yazarları, Yazarların İstanbul'u serimizin bu haftaki konuğu Selim İleri. Bilmeyenleriniz olabilir. Geçirdiği rahatsızlıktan ötürü Selim İleri şu anda hastanede. Kendisine geçmiş olsun dileyerek başlamak istiyorum. Geçmiş olsun Selim Bey. Bu serinin ilerleyen haftalarında bahsedeceğimiz Reşat Ekrem Koçu, Abdülhak Şinasi Hisar, Sermet Muhtar Alus gibi Selim İleri de biz İstanbullular için bitmez tükenmez ve doyulmaz bir kaynak. Çünkü Selim İleri İstanbul'un başrolünde olduğu tam 11 kitap yazmış. 1989 yılında Çelik Gülersoy'un isteği üzerine derlediği ve ilk öykü kitabı Cumartesi Yalnızlığı'na gönderme yapan İstanbul Yalnızlığı kitabından sonra sırasıyla Yıldızlar Altında İstanbul, İstanbul Seni Unutmadım, İstanbul'un Sandık Odası, İstanbul Tramvaylardandan, İstanbul Hatıralar Kolonyası, İstanbul Lale ile Sümbül, İstanbul İlk Romanımda Leylak, Yaşadığım İstanbul, İstanbul Mayıs'ta Bir Akşamdı ve İstanbul Bu Gece Yine Sensiz. Bakın baştan sona teklemeden sayabildim. Kitaplarını hazırlıyor. Bu kitaplar İstanbul üzerine akla hayale gelmeyecek çeşitlilikte pek çok konuya değinen yazılarla dolu. Yani aşağı yukarı 300'e yakın yazısı var Selim İleri'nin İstanbul üzerine. Bu kitapların bir diğer özelliği de aslında serimize ilham vermiş olması. Çünkü Selim İleri demin adını andığım Reşat Ekrem gibi, Sermet Muhtar gibi yazarlardan farklı olarak bu kitaplarda yazarların İstanbul'unu ya da İstanbul'un bu yazarların eserlerinde nasıl yer aldığını, tasvir edildiğini de anlatıyor. Bu açıdan Selim İleri edebi yazılarıyla olduğu gibi İstanbul yazılarıyla da bana ilham verdi. Benim kılavuzum oldu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Selim İleri 30 Nisan 1949 tarihinde Kadıköy'de Bahariye Caddesi'ndeki Gerede Apartmanı'nda doğuyor. Kısa süre sonra ailesi Cihangir'e taşınıyor. Selim İleri İlkokulu Cihangir İlkokulu'nda okuyor. Daha sonra Galatasaray Lisesi'ne giriyor. Ancak burayı yarım bırakıp Atatürk Erkek Lisesi'nde orta öğretimini tamamlıyor. Uzun yıllar Cihangir'de yaşadıktan sonra önce Teşvikiye'ye, daha sonra Bomonti'ye taşınıyor. Hala Bomonti'de yaşıyor. Selim İleri'nin yüzlerce İstanbul yazısı arasından hangisini seçeceğimi düşünürken aklıma bir konsept geldi. Ve size Selim İleri'nin doğduğu ve büyüdüğü Kadıköy'ü, Bahariye'yi anlatmayı tercih ettim. Selim İleri dediğim gibi Bahariye'de doğuyor ve çocukluğu Bahariye'nin sokaklarında, Bahariye'nin parklarında geçiyor.
Bahariye Caddesi üstündeki Gerede Apartmanı'nda oturuyoruz. Zaten orada doğmuşum. Uzak hatıralarım arasında iskeleden binilen faytonlar, atlı arabalar bile var. Kadıköy'ü benim için daha çok Altıyol, Bahariye, Mühürdar ve Moda demekti. Altıyol'da dedemin kitapçı dükkanı vardı. Arada bir giderdik. Annem, ablam, ben. Orada raflarda gördüğüm dizi dizi kitapların bir gün bana kader hazırlayacağını bilmiyordum. Çocukluğumun Kadıköy'ünü hep bahçeler, ahşap evler, ahşaptan dantel oymalar, aşmalı ve mor salkımlı sokaklar, gölgelenmiş Arnavut kaldırımları olarak hatırlarım.
Belki fark etmişsinizdir alıntıda. Selim İleri Kadıköy değil, Kadıköy'ü demeyi tercih ediyor. Yani kelimenin orijinine daha uygun bir telaffuzla, kullanımla Kadıköy'ü olarak kullanıyor yazılarında Kadıköy'ü. Selim İleri'nin Kadıköy yazılarında anımsayışlar, tatlar, kokular çok önemli bir yer tutuyor. Hatta renkler. Mesela çocukken önünden geçtiği bir eczanenin vitrinindeki ilaçlı suları hatırlıyor ve hemen bir yazı yazıyor.
İskele'deki Rıhtım Caddesi'ndeki eczanenin önünden ille geçerdik. Adı belki İskele Eczanesi, belki Rıhtım Eczanesi'ydi. Belki de başka bir adı vardı. Camekanı koyu ahşap çerçeveliydi. Camekanında madalyon şeklinde üç büyük cam kavanoz bütün günler biz çocukların hayallerini süslesin diye dururdu sanki. En baştakinde zümrüt yeşili, ortadakinde topaz sarısı, üçüncüsünde yakut kırmızısı sıvılar birdenbire renkli bir düş dünyasına alıp çekerdi.
Selim İleri'nin roman ve öykülerinde de çok önemli bir tema. Zamanın geçişi, bir şeylerin yitip gidişi, yıkılışı, yok oluşu. Kadıköy yazılarında da doğduğu, büyüdüğü bu semtin, bu ilçenin, sokakların, evlerin yok oluşunu betimler.
Tramvaylar kaldırıldı. Uzun süre rayları sökülmedi. Gel gelelim, gönlümüzde hala yaşayan o eski Kadıköy'ü zamanın akışına karşı duramayacaktı. Yaz kış bir sayfiye semti izlenimi bırakan Kadıköy'ünde değişmeler ivme kazandı. Küçük şehir büyüsünden hızla bir şeyler kaybediyordu. Ahşap evler bir bir yıkılırken yeniye açıldığımız düşünülmüş, buna sevinilmişti. Önce sobalı, sonra kaloriferli apartmanlar köyün çehresine bambaşka bir anlam oturtturdu. Kadıköy'ü sakinleri ağaç kıyımına pek ses etmediler. Bahçelerin köyü, yüksek yapıların çorak ifadesine bürünüyordu. Sökülen hanım elleri, çarkıfelekler, kuruyan çamlar, kesilen manolya ağaçları ve gül ibrişimler, beyaz güller umursanmıyordu.
Ancak değişmeyen bir şeyler de vardır. Bazen bir semtin ruhu, bir sokağın havası ya da bir çarşının görünümü çocukluğundan bir esinti getirir ona.
Bununla birlikte Kadıköy Çarşısı çocukluğumun dünyasından görüntülerle dolup taşıyor bugün de. Öğle yemeği yenip bulaşık da kaldırıldıktan sonra işte akşam üzeri başlangıcında çarşıya çıkılırdı. Belki de çarşıya inilirdi demem daha doğru olacak. Biz Bahariye'de oturuyorduk, yokuş aşağı çarşıya inerdik. Bu çarşı bir uçtan bir uca, dolambaçlı yolları, birbirine bağlanan sokaklarıyla uzayıp gider. Bana pek uzun, labirentli bir çarşı gibi görünürdü. Şimdi de öyle. Yolum ne zaman Kadıköy'üne düşse zaman ayırıp çarşıdan geçerim.
Bir araştırmacı olarak Selim İleri benim kılavuzlarımdan biri oldu her zaman. Öyküleri, romanları, İstanbul yazıları, edebiyat yazıları bana çok şey öğretti, hala da öğretiyor. Bu vesileyle kendisine bir kez daha şifa diliyorum. Kış iyice bastırmadan Selim İleri'nin İstanbul kitaplarından birini alın. Bu büyük yazarın kılavuzunda gezin şehri bir kez de. Anımsayışlar, sesler, renkler, kokularla birbirine teelli bu kitaplara iddia ediyorum, doyamayacaksınız.